Onur mücadelesi.
Japonya'da bir oyuncu değişikliği gerçekleştirildi. Kalede Wakashimazu'nun yerine artık Wakabayashi var. Ve maç yeniden başlıyor.
Sen de!
Almanlar topu bir kez daha Karl-Heinz Schneider'le buluşturuyorlar. İnanılır gibi değil. Kimse onu durduramıyor. Japon savunması bu kez hazırlıklı.
Wakabayashi!
Japonlar artık bu golcünün ne kadar tehlikeli olduğunu çok daha iyi biliyorlar. Bakalım onu durdurabilecekler mi?
Gel bakalım Schneider.
Schneider her an şut çekebilir. Kaleye uzaklığı onun şut çekebilmesi için yeterli. Bakalım çok sert şutlarından birini daha mı çekecek? Schneider şu an Japonya kalecisi Wakabayashi ile karşı karşıya.
Schneider acaba ne tarafa atacak? Eğer erken atlarsam diğer köşeye atar. Aynı hataya düşmemeliyim. Çok yaklaştı.
Pekala. Seni de göreceğiz Wakabayashi.
Schneider bomboş pozisyonda ve işte şutunu çekmek üzere.
Wakabayashi.
Olamaz! Ne görüyorum? Wakabayashi gözlerini kapadı.
Wakabayashi!
Wakabayashi.
Beni şaşırtmak için bunu yaptığını biliyorum. Ama hiçbir işe yaramayacak. Aç gözlerini Wakabayashi.
Ses. Topun çıkardığı ses. Ona odaklanacağım.
Hadi! İşte geliyor.
Ve Schneider şutunu çekiyor. Topu inanılmaz bir hızla kaleye gönderdi.
Sol tarafa.
Wakabayashi topa uzanıyor.
Ne? Olamaz.
Ve yakaladı. Wakabayashi Schneider'in inanılmaz sert şutunu kurtarmayı başardı. Üstelik bunu gözleri kapalı olarak yapmayı başardı.
En iyi şutumdu.
Schneider gözlerine inanamıyor. Ama gerçek olan tek bir şey var ki Japon kaleci Wakabayashi bu inanılmaz sert şutu tek hamlede kontrol altına almayı başardı.
Gösterin kendinizi hadi.
Wakabayashi.
İşte gördün mü nasıl kurtardı, gördün mü?
İşte bu. Wakabayashi sonunda kendini gösterdi.
Çok iyiydin, harikaydın Wakabayashi. Schneider'i kulübeden izlemen gerçekten işe yaramış.
İyi işte Wakabayashi.
İltifatın için teşekkür ederim. Ama şimdi sıra sende Tsubasa. Almanlara neler yapabileceğini göster.
Wakabayashi.
Hyuga. Almanların oyunu tamamen Schneider üzerinde kurulu. Buna bir çözüm bulmalıyız.
Hı hı.
Pekala, top sana geliyor Tsubasa.
Şimdi Japonya aradaki farkı kapatmak amacıyla gol arayacak. Bakalım bir gol bulup umutlarını maçın sonuna kadar devam ettirebilecekler mi?
Hadi.
Hadi. Renz, Luther, acele edin. Hemen onları savunmaya başlayın. Hadi.
Alman savunma oyuncuları şimdi Japon oyuncuları tutuyor. Matsuyama ve Oda markaj altında. Bu kadar sert bir savunma karşısında bakalım neler yapabilecekler. Almanların katı savunma anlayışı Japonların gol arayışını engelleyebilecek mi?
Şu ana kadar bütün tahminlerinde haklı çıktı.
Hadi Takeshi!
Tamam.
Hadi Tsubasa!
Hyuga!
Şimdi onlara Meiwa'nın oyununu göstereceğim.
Japon oyuncular güzel paslaşmalarla rakip sahada ilerliyorlar.
Hyuga!
Japon oyuncular bu kez kalabalık geldiler. Almanları bu şekilde zorlayabilirler.
Hadi Hyuga.
Artık çok iyi bir uyum içindeler.
Kesinlikle öyle. Sonunda takım oyununu öğrendiler.
Almanlar sadece seyrediyor. Bizimkilerden topu alamıyorlar bile.
Hyuga!
Japonlar Hyuga'yı topla buluşturmayı başardılar. Hızla rakip ceza sahasına ilerliyor. Önü açık. Acaba çok sert şutlarından birini çeker mi? Önü kapanan Hyuga Tsubasa'ya pas veriyor. Ama Bellman araya giriyor. Kafayla müdahale ettiği top yükseklik kazandı. Tsubasa şu anda topun indiği yere doğru koşuyor.
Tsubasa, o topa vurman gerek.
Bu sefer başaracağım. Bundan emin olabilirsiniz. Topa öyle sert vuracağım ki mutlaka gol olacak.
Siz kaleyi koruyun çocuklar. Tsubasa ile bizzat ben ilgileneceğim. Onu bana bırakın.
Tsubasa zıplıyor. Sanırım havadaki topa röveşatayla vuracak. Ama Karl-Heinz Schneider de topa yükseliyor.
Başaracağım.
Asla vuramayacaksın.
Tsubasa! Tsubasa!
Schneider Tsubasa'ya karşı. İkili adeta havada çarpıştılar.
Ve iki oyuncu da yere düşüyor.
Tsubasa!
Yine başaramadım.
Ve top boşta kalıyor sayın seyirciler.
Ben de.
Bu da ne?
Tsubasa ve Hyuga aynı anda ikili bir şut çekiyor.
Hayır, olamaz.
Top paso alıyor. Ve gol! Alman kaleci yerinden bile kımıldayamıyor. Tsubasa ve Hyuga'dan harika bir şut izledik.
Tsubasa, Hyuga.
İşte bu muhteşemdi.
Başardık Hyuga.
Harikasın Tsubasa.
Teşekkür ederim.
Muhteşem Japon ikili Tsubasa ve Hyuga Alman defansını sonunda aşmayı başardılar.
Harikasınız.
İnanılır gibi değil. Karl-Heinz Schneider'i ilk defa böyle şaşırmış görüyorum Pierre.
Ben de. Bir şey kesin. Avrupa'nın şampiyonu olabilirsin Karl-Heinz Schneider. Ama sen kesinlikle dünya şampiyonu değilsin.
Harika. Maçı hala çevirebiliriz çocuklar. Hadi.
Evet.
Harika bir maç izliyoruz sayın seyirciler. Almanlar önce 2-0 öne geçtiler. Japonlar daha sonra bir gol bulup farkı azalttılar. İnanılmaz çekişmeli bir mücadeleye tanık oluyoruz. Bakalım maçı hangi takım kazanacak?
Tsubasa, Misaki, Matsuyama, Hyuga, Wakabayashi. Bu güçlü karakterler eriyip bir bütün oldular. Belki hala maçı kazanma şansımız vardır. Henüz hiçbir şey için geç değil.
Hadi oynayın çocuklar! Ne Avrupa'da ne de Brezilya'da Japon takımı gibi güçlü bir 11 yok. Ama ben pes etmeyeceğim. Tsubasa, ben asla pes etmem.
Şimdi ani gelişen bir Alman atağı. Kaleci tek yumrukla uzaklaştırıyor. Ama dönen top yeni bir Alman akını olacak.
Bir şeyi unutuyorsunuz. Pes etmemek bizim ruhumuzda var. Sonuna kadar mücadele edeceğiz.
Topu Tsubasa kaptı. Uzak mesafeden bir şut.
Alman kaleci başarıyla kurtarıyor. Bireysel olarak Almanya takımı daha üstün ama Japonya takımı oyununu daha iyi oynadığı için rakibini zor durumda bırakıyor. Ancak maçın bitimine az bir süre kaldı. Japonlar artık sadece hücumu düşünmek zorundalar. Tsubasa veya Hyuga ile bir gol bulurlarsa şayet galibiyet golünü atmak için çarpışacaklar. İki takım da savunmasına dikkat etmek zorunda.
Kaptan, topu kendi yarı alanımızda tutup zaman öldürmeliyiz. Japonlar topa asla dokunmamalı ve oyunlarını oynayamamalılar. Engellemeliyiz.
Evet, Hans haklı. Mutlaka zamanı oynayıp skoru korumalıyız.
Eğer skoru koruyabilirsek onurumuzu da korumuş oluruz kaptan.
Sakin olun. Onlar da bizim gibi yoruldu. Şimdi geri çekilemeyiz. Son saniyeye kadar hücum edeceğiz. Asla savunmaya çekilmemeliyiz. Her fırsatını bulduğumuzda hücuma çıkmamız gerekiyor. Anladınız mı? Çocuklar, kaleyi gördüğünüz anda şut çekin, tamam mı?
Alman takımı hücuma geçiyor.
Almanlar mesafe tanımaksızın şut çekebiliyorlar.
Karl-Heinz Schneider haklı. Geri çekilemeyiz. Bunu yaparsak hücum eden Japonları durduramayız.
Schneider'in konuşması sayesinde Alman oyuncular yeniden motive oldu. Çok dikkatli ol Tsubasa.
Geliyor!
Japon kalesinde bir tehlike. Bakalım Wakabayashi ne yapacak? Top falsolu geliyor. Kaleci için zor.
Dikkatli ol Wakabayashi.
Güzel.
Wakabayashi topu yumrukluyor. Dönen top penaltı noktası üzerinde Schneider'in önünde kalıyor. Önü bomboş. Schneider bu mesafeden sert vurabilir.
İstediğin kadar uğraş. Gol olacak.
Wakabayashi!
Wakabayashi!
Schneider iki ayağını da çok iyi kullanıyor. Kaleci ne tarafa atlayacağını çok zor kestiriyor. Bence bu sefer sağ köşeye atacak. Çünkü her seferinde farklı bir köşeyi seçiyor.
Büyük ihtimalle sağ köşeye atacak. Wakabayashi çok dikkat et.
İşte!
Ve şut! Kaleci uzanıyor. Kurtardı. Topu tuttu. Wakabayashi topu tutuyor.
<laughs> Wakabayashi!
Topu yakaladım Tsubasa. Teşekkür ederim Hyuga.
Wakabayashi.
Eğer gol olsaydı maçın sonu kesinleşecekti. Ama Wakabayashi topa çok iyi uzanarak kurtardı. Artık karşılaşmanın sonuna yaklaştık. Japonya kazanmak istiyorsa mutlaka atağa kalkmalı. Hakem saatini kontrol ediyor. Bakalım kalan sürede Japonya gol bulabilecek mi? Onlar için son bir atak ve gol fırsatı olabilir.
Tsubasa, maç sadece hakemin bitiş düdüğüyle sona erer. O ana kadar mücadeleye devam.
Ha? Ha?
Kaleci vuruşunu kullandı. Ve top ileri doğru atağa kalkan Tsubasa.
Wakabayashi haklı. Maç henüz bitmiş değil. Elimden geleni yapacağım.
Bakalım son dakika atağı nasıl sonuçlanacak?
Tsubasa.
Tsubasa!
Hadi, asla pes etmemeliyiz. Hadi!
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 Japonlar pes etmiyor. Şimdi takım halinde rakip kaleye gidiyorlar.
Pes etmeyin. Sonuna kadar devam edin çocuklar.
Hadi koş Tsubasa.
Hadi Tsubasa.
Tsubasa! Tsubasa!
Hadi Tsubasa.
Japonya beraberliği çok istiyor ama çok az süre kaldı.
Çok üzgünüm Tsubasa ama ne yazık ki kalan sürede ceza sahasına girmeyi bile başaramayacaksın. Unut bunu. Çocuklar, uzaktan şut çekmesini mutlaka engelleyin. Çok dikkatli olun.
Anlaşıldı kaptan.
Tsubasa ceza sahasına ilerliyor. Uzaktan şut çekecek. Alman savunması 3 oyuncuyla onu durdurmaya çalışacak.
Matsuyama!
Önü kapanan Tsubasa Matsuyama'ya topuk pası veriyor.
Hayır, olamaz.
Bu sana Misaki.
Matsuyama topu Misaki'ye yolluyor.
Sen de Hyuga!
Gelen topu yakalamak için yükselen Misaki'den inanılmaz bir hamle ve başarılı bir pas. Top Hyuga'nın önünde.
Harika pas Misaki.
Çok sevinme, şut çekmene asla izin vermem.
Hyuga şut çekebilir. Risk almak zorunda.
Tsubasa!
Bekliyorum. Hadi.
Ne?
Hyuga'dan ceza sahası içine röveşatayla bir orta. Tsubasa yükseliyor. Bakalım vurmayı başarabilecek mi?
Bu benim son fırsatım.
Tsubasa röveşataya çıktı ve...
Oh! Oh!
Ve gol, gol, gol! Harika bir gol! Muhteşem bir gol izledik.
Hayır, olamaz.
Hakemin düdüğüyle maç sona eriyor. Almanya ve Japonya sahadan beraberlikle ayrılıyorlar. Almanya maçın hemen başında 2-0 öne geçmeyi başarmıştı. Ama Japonlar pes etmedi ve 2 gol atarak durumu beraberliğe getirdi. Almanya Avrupa'nın en güçlü takımları arasında. Bazılarına göre ise en güçlüsü. Japon futbolcular için böyle bir takım karşısında beraberliği elde etmek müthiş bir şey. Verdikleri mücadeleyle bu skoru kesinlikle hak ettiler. Hiç kimse bu maçın böyle biteceğini tahmin dahi edemezdi. Japonlar ortaya koydukları bu muhteşem futbolla herkesi kendilerine hayran bıraktı.
Tsubasa, Wakabayashi, seninle gurur duyuyoruz.
Beraberliği yakalayacağımızı gerçekten hiç tahmin etmemiştim.
Senin sayende Tsubasa.
Tsubasa.
Her iki takım oyuncuları da tribünlerden alkış topluyor. Bunu hak edecek bir mücadele sergilediler doğrusu. İşte futbolu hatta kıtaları birleştiren özelliği bu. İki takım oyuncuları şimdi birbirlerini tebrik edecekler.
Hepiniz harikasınız.
Tsubasa.
Karl Heinz.
Bir sonraki karşılaşmamızda kazanan kesinlikle ben olacağım.
<laughs> Bu kadar emin olma.
Bir dahaki sefere ben de sana gol atacağım. Bundan emin olabilirsin.
Göreceğiz bakalım Kojiro.
<laughs> Tsubasa!
Tsubasa!
Tsubasa geldim. Ay,
Biraz dikkat eder misin? Şimdi baş aşağı düşeceksin.
Çocuklar.
Tsubasa.
Tsubasa.
Harikasın.
Tsubasa.
Teşekkür ederim.
Tsubasa mükemmeldi. Tsubasa.
Tsubasa. Nihayet kendine geldin. Tsubasa.
Çocuklar.
Tsubasa. Senin için çok endişelendik.
Sanae.
Tsubasa, yüksek ateş yüzünden hayal gördün ve Avrupa'daki maçları sayıkladın.
Avrupa mı dedin?
Evet Tsubasa, yaklaşık 3 yıl öncesinin.
Bir sürü kişinin adını söyledin. Wakabayashi, Misaki, Hyuga. Bu arada Hyuga nerede arkadaşlar?
Bilemiyorum, az önce buradaydı.
Hyuga burada mıydı yani?
Tsubasa, bu arada Hyuga yarın kesin oynayacakmış, haberin olsun.
Ah, öyle mi?
Hı hı.
Bu çok iyi. Onunla karşılaşmak harika olacak.
Tsubasa. Nihayet uzun zamandır beklediğim final oynanacak. Seni bekleyeceğim.